Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Ben Green Light. Bugün Gmod korku haritalarındayız. O ne lan?
Abi çiğ köfte var mı?
Lan amına koyduğum bir çiğ köfte senin getirdiğin yere bak ya. Ayarsızsın yemin ediyorum. Bir dahakine sen de bir yere gidersen.
Valla
Oğlum çiğ köfteci... Adamlar duvara haç taktırmış. Hristiyanlar galiba. Olsun, bizim her dine saygımız var. Burada bir kale var, gelsene. Nuri abi, Nuri abinin yeri galiba. Senin elinin ayarını sikeyim ben. Amına koyduğum. Tamam, oradan yapmayacağız.
buradan.
Oraya gelirsen seni sikerim. Ara, arabamız nerede lan?
Bu ne?
Amına koyduğum taksi, taksi mi? Ne yapıyorsun lan? Bir dakika geri kay.
Bu ne?
Bir kay geri ama. Nurettin abi bir lahmacun vardı bizim be.
<laughs>
Vah diyor, gel girek.
Ne lahmacun lan? Çiğ köfte.
Ben lahmacun istiyorum amına koyayım. Oğlum, Nurettin abi kötü yollara düşmüş. Kapı açılmıyor. Kırılabilirdir belki. Bakalım. <clears throat> Amına. Gel kafa at kafa. Amına koydum. Olmuyor mu? Oraya kıracak bir şey lazım. Nurettin abi pedofildi zaten.
Abi.
Pezevenk herif neler ne yaptıysa orada. Burada ışık var.
Aha.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ananı bacını sikmek.
Ne oldu lan?
Neredesin sen?
Dışarıdayım da.
Şşş. Şeye gelsene. Fışkiye fışkiye. Gel.
He.
Şu tarlaya gittim. Diğer taraftan dolan geldi ya. Oradan çıkmıyor böyle. Şu tarlaya gittim, şu taraflara. Patates ekmişler, bakacaktım.
He.
Amına koyayım, mezardan bir şey çıktı. Mezar varmış. Her bastın hiç ana konuşamıyorum. Stres. Bir şey çıktı oradan, bir zombiye benziyor. Konuşamıyorum lan, konuşamıyorum. Açılmıyor. Noob.
Bak şuradan gidilir ya.
Açılmaz diyor ya.
Wow.
Usta burası açılmıyor. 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 Aha.
O yok, bu yok. Aha.
G T A San Andreas save dosyası. Şuradan bir şey saldır bakayım, ne bir şey vermiş mi? Bak tam buradaydı. Şu büyük olan yer.
Dur bakayım, belki evde bir şey oldu. Yo, burada ne var ha, bak burada. Oğlum. Amınıza korum. Oğlum ağaç var. Bilal arkama heykel geldi amına koyayım. Dur geliyorum oraya. Aç kapıyı.
O ne lan?
Baltaya balta buldum. Aç kapıyı amına koyayım.
Ee.
Her vurmak gerekiyormuş da. Nurettin abi. Oğlum adam çiğ köfte yapacaktı ya. Nurettin abinin amına koydular uzaklaş.
<laughs>
Adamı sikmekten beter ettiler, tamam.
Abi çiğ köfte vermemiş. Bak çiğ köfte verse böyle sıkıntılar olmayacak. Bak sen adama lahmacun yaptırıyorsun ya.
Anahtar kırıldı. Anahtar kırıldı amına koyayım.
Kanka bir bak. Senin ben elinin ayarını.
Ne var ya, benim elim ayarlıdır. Buraya mı gireceğiz artık?
Şuradan eğilsek gidemiyoruz mu ya?
Heykel vardı burada. O zaman C S G O bana... Buradan değil. Değil değil. E oğlum bu bizi gidip getirip geri götürüyor amına. Sikecekse siksin. Kapı açık kalmış o ser. Aha ses var. Ya abim. Bir çiğ köfte yiyecektik amına koyayım ya. Burada yapılacak bir şey yok ki bilelim.
Bu niye açılmıyor lan?
Bilmem. Anahtar kırıldıysa kapıya yine mi tekmeleyeceğim? Ne yapacağım amına koyayım? Evet. Buraya gittim. Burada bir şey oldu. Buradan aç kapıyı. E oğlum o zaman. Bir fikrin var mı bilelim. Kaldık burada.
Vallahi yoktur.
O zaman gel bir yolun gerisine dönelim. Burası kapalıydı. Aa burası açıldı. Yukarı gel yukarı. Oo neredesin? Arabanı, arabamızı aldıkları yere gel. Neredesin oğlum sen ya? Sen, oğlum onu kurasın. Pezevenk seni bir satmaya çalıştık.
Reis bu ne?
Abi içeri gireceğim. Nereye gittin yine amına ya? Ayakkabı. Gel.
Ya benim ayakkabılar eskimişti biliyor musun?
Arkana bak sen abi, arkana arkana. Arkana bak. Rıfkı abinin çocuğu.
Abi.
Abi. <laughs> Abinin amına koyayım ben. Aldım anahtarı. Gel. Yine aşağı gidiyoruz.
Ananı sikeyim.
<laughs> Altıma sıçtı.
Bir şey olmaz, devam.
Oha.
Sessiz çığlık atmayı da bileceksin ha. Ne kadar erkeksi bir çığlıktı. Bir de bunny yaparak daha hızlı gidebilirsin ha. Poster kırmadım lan.
Kanka.
Yeah. Kitap.
Oğlum beklemiyordum.
You respawn. A, kanka bir şey diyeceğim. Ölebiliyoruz ha.
Ay.
Rıfkı abinin karısı. Çiğ köfte açtı diye bağırıyordu ona. Oğlum siktir git la.
Ananın. Yeter ama ha.
Kork Korktun mu?
Sokacağım.
<laughs> Korktun mu? Dur bakayım şuraya tekrar deneyeyim mi? Açıldı. Bilal geri gel geri. Yanıma gel. Gir içeri.
<gasps>
İçeri gir.
Gir git.
Gel arkana dur.
<laughs>
<laughs> Çiğ köftesine sen de pezevenk açsana. Ablam bizim bir zurna dürüm vardı.
Köfte yoğuruyor.
Ne gülüyorsun amına koyayım ya? Abla çalışıyorsun. Avradını sikeyim.
Ananı. <laughs> Oo.
Oğlum seni bulmayayım ha.
<laughs> Ah ka uykuya dalmışım ya. Bir rüya gördüm. Bir tane karı bize böyle çiğ köfte falan yoğuruyordu.
Of. Onun güzel ellerine baktın ha.
De çiğ köftede birazcık kan tadı vardı. Çözemedim ya.
Oğlum benimkinde bok tadı var. Sen sen şanslısın amına koyayım. Bana sıçtığını verdi pezevenk. Açılmıyor bu. Açıldı. Bilal.
Bura oğlum bura.
Burası zaten kapalıydı ama. Oğlum Harry Potter'a çevirdiler.
Tamam bastım açıldı.
Dur kapı. Aha.